Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey üzülüyorum hep. Özgüç TV ve Maya TV'nin fotoğraflarını ve YouTube kanalını beğeniyorum. Ama ben bunlara üzülüyorum. Çünkü baksanıza, Maya benim arkadaşım. Maya bu. Maya 000 numarasını gösterdim. Maya 000 adı. Maya 000 Maya ile arkadaş olmak isteyenlere söylüyorum. Peki Maya'nın ne kadar çok fotoğraf listesi var. Fotoğraflardan ne kadar çok kişi bunu beğenmiş. Bakın şuraya Maya yazalım. Ma Ma I. Eğer bu videoyu Maya izliyorsa lütfen like etmeyi unutmasın. Maya'cığım, sen benim arkadaşımsın ve sana bir sürü beğeni geliyor şeyden. Ama sen bana hiçbir şey yapmıyorsun, hiçbir şey demiyorsun. Maya'yı sevenler yorumlara yazsın. Hep onun şeylerini beğeniyor. Bak, Maya ne kadar. Bunu parayla almış. Ve Özgüç TV'nin numarasını söylemiyorsun. Onun adını ve numarasını çok merak ediyorum. Özgüç TV, Özgüç TV. Ne kadar güzel güncellemeler gelmiş. Sen o kadar güzel şeyler almışsın. Hem bize göstermiyorsun hem de bir sürü beğeni var. Buraya ne yazdıysan yaz, anlamıyorum. Çünkü çocuğum, minnacık bir çocuğa böyle yapılır yani. Üstünde de kaka yapmış, çok kötü olmuş. Ama ağladığı için sana üzüldüm. Maya'cığım lütfen bir kere de beni çeksen iyi olur. Lütfen olur. Tamam. Özgüç TV'miz bu galiba. Özgüç TV'nin yüzü öyle olmaz ki. Özgüç TV ile neden çıkıyor? Özgüç TV'nin ismini neden söylemedim Maya ya? Hiç videonda söylememişsin ya. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey Maya'nın karakterinin kopyasını yapmak. Ama yapamıyorum, param yok. Maya üzülmesin diye yapmayacağım. Maya hayvanları ne zaman onu bilmiyorum. Maya bize söylerse iyi olur. Çünkü Maya'nın hayvanını çok beğeniyorum. Yani Maya'nın pet halini çok beğeniyorum.
Maya'cığım bize pet halini gösterir misin? Nerede? Diyorum. Maya nereden aldı o peti? Onu soracağım. Maya'cığım o peti acaba nereden aldın? Şimdi kafanıza görebilir miyim? Birinin ismini yazalım. O Özgür TV adı ama numarası ne? 9 3 nokta 1 6 5 4 3 2 1 0 0 1 6 5. Tam numarası bu kadar uzun olan biri olmadı zaten, çok komik oldu. 3 9 5 9 6 5 4 3 2 1 6 go. Benim adım Maya mesela. Numaramı söylüyorum. 73 71 111 111 demişim. O 11 ve 15 115 115. İki tane bir koyuyorsunuz. 115, tamam mı? İki tane. Bu benim arkadaşım Elif. Elif değilse başka bir şeydir. Numarası bu kadar. 6 7 0 6 7 6 7 7 0. Tam numarası bu kadar kolay. Şimdi şu arkadaşımızın ismini aklımızda tutalım. Bir tanesi de görebiliyorsak dur, göremiyoruz. Şöyle yapalım. İyi yapalım. Ya Özgüdüz TV yazamıyor. I, O, I, tamam. Böyle biri bulunmaz demiş. Maya onu nasıl aldın? Şimdi sorarsanız bu kız mesela beni tanımıyor, yanıma geldi. Maya onu hangi güncellemede aldın? Maya onu ne zaman aldın? Diye soruyorum Maya sana. Sen ne cevap verirsin? Sana söylemem, sana söylemem. Maya ile dalga geçmiyorum. Maya soruyorum. Eğer beni tanımazsan Maya üzülüyorum. Yeni güncellemeden kalan bunları aldın mı Maya? Almışsındır. Çünkü senin bir sürü elmasın var. Elmasları nereden topluyorsun diye sorarsam Maya bana cevap vermez.
Oyunu ilk yüklediğinde senin telefonun var mı? Onu soracağım. Yoksa annenin telefonundan mı bakıyorsun? Şu anda Maya'ya sormamız gereken bunu. Çünkü Maya'ya soruyorum ki Maya bunu yapıyor musun? İşte. Maya yapamıyor. Yani Maya sormazsak Maya hiçbir şey cevaplamayacaktı. Yani üzülüyorum yani. Maya senin neden bu kadar takipçin var? Benim yok da senin var filan. İnanamıyorum yani, çok üzülüyorum ben. Ama siz Maya'yı beğeniyorsunuz, beni beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Yani Maya'yı neden beğeniyorsunuz da beni beğenmiyorsunuz onu soruyorum. Maya neden beğeniyorsunuz da beni hiç beğenmiyorsunuz? Bütün videolarım 6, 5, 4 falan. Benim abonem çok değil. Benim abonem 13, 14, 15 falan. Benim abonem 15. O sayıda. Siz neden Maya'yı beğeniyorsunuz? Yani onu bilmiyorum. Maya'yı beğenmeyin ki beni beğenin. Yani Maya'yı da beğenin. Maya'yı üzmek istemiyorum yani. Maya da benim en sevdiğim YouTuber yani. Özgür TV de benim en sevdiğim YouTuber. Ama ben üzülüyorum yani. Üzülüyorum yani ben. Üzülüyorum ya. Maya beğenmeyin. O zaman yavaştan yapacağımız şeylere geçelim. Ben hemen karakterimi tasarlayıp geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geceleri yapacağımız şeyler insanları zehirlemek. Ama iksirimi maalesef çöpe attım. O yüzden zehirlemiyorum. Şimdi birlikte ne yapalım? Taş kazalım ve bir şeyler kazanmaya çalışalım. Ve ne dedikodular yapalım yani, siz sıkılmayınca olur. Hemen. Hop şuradan şuraya atlayalım. Hop şuradan şuraya. Derken dile dile dile. Şöyle. O sırada şarkı başladı, ben biliyorum. Tamam. 20, 20, 40 tane toplamamız gerekiyor. O. 50 tane toplamamız gerekiyor. Allah. Ne? Geliyorum canım babam. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen geleceğim. Arkadaşlar ben diyorum ki ben size aldığım şeyleri göstereyim, olur mu? Aldığım şeyleri göstereyim. Tamam. Göstereyim. Baba ne yapıyorsun? Şimdi Aa, kontrol edemiyorum. Tamam arkadaşlar. Şuna basınca kontrol edemiyorsunuz. Tamam, ben şimdi indim. Şimdi ben size aldığım kostümleri falan göstereyim. Hadi. Bekle. 2 dakika. Durdurup giyinip geliyorum. Arkadaşlar bakın, birincisi bu. Çok tatlı. Ben çok sevdim yani. Eldivenimi çıkartmadım. Çok tatlı bence. Her şeyini çıkartıp da denemeliyim bence. Bence çok tatlı. Şuradan alıyorsunuz. Ama ben size kilitli göstereyim. Sanırım yani. Gel gel gel. Top. Bebişkop. Tamam arkadaşlar. Bunları koyuyorum. Hemen hemen. Ne? Kucağımıza alalım ya. Kucağımızda deneyelim yani. Ne oldu lan? Ya arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz, en azından dünyaya ışınlandık yani. Tamam oldu. Şimdi ben hemen ikinci kıyafetimi giyip arkadaşlar üçüncüsü bu. Çok tatlı. Yerim ben senin yüzüne bakayım. Hemen dördüncüsünden giyip geleyim. Arkadaşlar dördüncüsünü de aldım. Böyle. Benim kuşum uçabiliyor bu arada. Maya, bu videoyu izliyorsan lütfen bana like at. Maya, atmazsan çok üzülürüm. Bak ben senin arkadaşınım şurada. Bak video mu çektim? Bugün video mu çektim? Bak ben senin arkadaşınım. Ay reklam çıktı. Maya, ben senin arkadaşınım. Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da. Çıkartacağım zaman videoyu birleştirerek çıkartırım. Yani o çıktı kendisi demeyin. Tamam mı? Videoyu birleştirelim. Arkadaşlar videonun sonunu yapalım hemen. Videonun sonunda başta demedim ama bir tane videomda demiştim. O videomu izlememişsiniz demek ki. Bilmiyorsanız. Bir sonraki videomda videomun sonunda yüzümü göstereceğim demiştim. O yüzden yüzümü gösteriyorum.
Bak. Arkadaşlar, bu benim. Bu benim. Göstereceğimi söylemiştim. Bir sonraki geçen videomda, bir sonraki videomda göstereceğim demiştim. Ama göstermemiştim. Diğer videomda göstereceğim demiştim. Bu sefer de kamerayı gösterdim. Ama göstermemiştim. O zaman görüntümü kapatıp videoyu kapatıyorum. Ben sizi çok seviyorum. Öpücükliyorum şimdiden. Bakın. Nerede benim dansım? Ho, lo, ho, lo, ti, lo, ing. Açık gidiyorum. Ben çıkarttım bari. O, lo, ti, lo, i, ka, ning. U, fen, ki, ho, ji, kan,
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, 'cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
My no.
Sometimes.